Evet arkadaşlar, yeni bir konumuzdayız. Cümle çeşitleri. Cümle çeşitleri önemli bir konu değerli arkadaşlarım. Şimdi e, öge dizilişi bizim için önemli. Yani biz buna yerine göre cümleler diyoruz. Türüne göre cümleler, yüklemin türü, yüklemin anlamı ve cümlenin yapısı, yapısına göre cümleler olmak üzere bu şekilde kısım kısım inceleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Bakın e, bu konumuz önemli bir konu. Bu konu içerisinde konu soruyor. Ö S Y M'nin yeni taktiği bu, biliyorsunuz. Birkaç konuyu e, ne yapıyor değerli arkadaşlar? Size yöneltiyor ve bu yöneltme hususunda şöyle bir durum sergiliyor. Bir konuyu sorarken işin içerisinde fiilimsileri soruyor, işte sıfatları soruyor, nesneleri soruyor, ögeleri soruyor, çatıyı soruyor. Bir soru içerisinde birden çok konu sorabiliyor bize. Şimdi arkadaşlar, öge dizilişi dediğimizde aslında şunu demek istiyoruz biz. Öge dizilişi denildiğinde yüklem sonda mı değil mi? Kural ve devrik olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Yüklemi sonda arkadaşlar. Sonda. Yüklemi nerede olacakmış? Sonda. Yüklemi sonda olan cümledir arkadaşlar. Çok önemli. Yüklemi sonda olan cümledir. Peki yüklemi sonda mı? Evet, sonda. Açalım şurayı. Evet, yüklemi sonda mı? Sonda. Yüklemi sonda mı? Sonda. Yüklemi sonda mı? Sonda. Yüklemi sonda. Yüklemi sonda ve yüklemi sonda. Kıymetli arkadaşlar, burada hepsi kurallı cümle. Yani bu cümlelerin hepsi neymiş? Kurallı arkadaşlar. Kurallı cümleymiş. Şimdi devam ediyoruz. Devrik kuralsız cümle peki ne demek? Devrik kuralsız cümle şu demek arkadaşlar baktığınızda. Yüklem son haricinde, son haricinde arkadaşlar istediği yerde bulunabilir. Nerede bulunamaz? Sadece sonda bulunamaz arkadaşlar. Yüklem son haricinde her yerde bulunabilir. Sadece nerede bulunamaz? Arkadaşlar yüklem sonda bulunamaz. O halde yüklemi sonda olmayan cümle dersek daha düzenli bir ifade kullanmış oluruz. Peki. Yüklemi sonda değil, o zaman devrik cümle. Yüklem sonda değil, devrik cümle, devrik cümle, yüklem sonda değil, devrik cümle, yüklem sonda değil, devrik cümle ve devrik cümle şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada ne var? Bir etkinliğimiz var. Bu etkinliklerimize bakacağız. Kurallı olanları işaretleyeceğiz. Bakıyorum, kurallı mı? Değerli arkadaşım, kurallı değil. Çarpı atıyorum. Kurallı mı? Evet, kurallı. Nerede? Yüklemim burada. Yerleştiririz. Burada yüklem burada. Arkadaşlar üçüncü ifadeye bakıyorum. Bakın ifadesi emir kipindedir. Yüklemimiz burada. Evet, bu da kurallı. Peki burada yükleminiz sonda değil. O zaman devrik, buna çarpı atıyorum. Peki buraya bakıyorum. Biridir ifadesi yükleminiz. Tabii Buraya baktığınız zaman güzel anılar biriktirmenin en güzel yollarından biridir ifadesi. Ee, dikkat ederseniz burada güzel anılar biriktirmenin en güzel yollarından biri de kompleks yüklem olmak zorunda ama yüklem sonunda değil, kısacası onu söylemiş olalım. Altıncı ifadeye bakıyoruz. Süslüdür ifadesi bizim neyimiz arkadaşlar? Ee, yüklemimiz dolayısıyla baktığınızda değerli arkadaşlarım burası kurallı olmuş oluyor. Zannetmeyin yine yüklemimiz sonda, yine kurallı bir ifade. Peki konuşmalıyız bugün, yükleminiz burası. O zaman burası ne oldu? Devrik cümle olmuş oldu değerli arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman şuna dikkat ediyoruz. Ee, devamında şöyle bir hususumuz var. Devam ediyorum. Şimdi bir etkinliğimiz daha var. Burada devrik olanları işaretleyeceğiz. Çıkmalıyız. Yükleminiz buradaysa o zaman burası devrik, tik atıyorum. Sizin aldığınız her kurala uyarım. Evet, o zaman buraya da tik atarım. Değerli arkadaşım, burası da devrik olmuş oldu. Peki burada yükleminiz burada. Yine burası da devrik olmuş oldu. Peki burada yüklem sonunda bu kurallı olmuş oldu. O halde çarpı atıyorum. Peki devamında şöyle bir hususumuz var. Beşinci ifadede vesile ifadesi yükleminiz. Dolayısıyla burası devrik oldu. Peki vardı yükleminiz. Burası yine kurallı oldu. Çarpı attık. Peki eşleştiriyoruz ve geçiyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi kurallı bir cümle değildir arkadaşlar. Dikkat edin. Yüklemim burada. O zaman kurallı değil. Burası ne oldu? Devrik oldu. Peki burada yükleminiz kurallı olur. Burada yükleminiz, peki bu kurallı olur. Burada yükleminiz, peki bu da kurallı olur. Bu da yükleminiz. Dolayısıyla bu da kurallı olur. Değerli arkadaşlarımız, cevabımız Denizli olacak idi. Şimdi kıymetli arkadaşlar, eksiltili cümle diye bir mevzumuz var biliyorsunuz. Burada kıymetli arkadaşlar e, dikkatinizi çekecek olursa buraya baktığınızda eksiltili cümleler aslında ne diyoruz biz buraya? Yüklemi bulunmayan, yüklem kullanılmayan cümlelerdir. Peki diyor ki cümledeki bağlamdan aslında tamamlan nasıl tamamlanacağını tahmin edebiliyoruz. Eksiltili cümlelerin sonuna biz ne koyuyoruz arkadaşlar? üç nokta koyuyoruz. Peki geldik buraya. Karşımızda masmavi bir göl var. Çocuklar. Yük, yüklemlere dikkat ederseniz arkadaşlar yüklemleri yok. Dolayısıyla üç nokta kullanılmış. Diyor ki bitmemiş eksiltili bir cümle. Şimdi burada bizimdir var, yükleminiz burada. Susalım, yükleminiz burada. Peki açacak yükleminiz burada. Peki buraya bakıyorum, ağlatır yükleminiz burada. Ormanın her yerinde güzelim reçine kokusu, burada bir yüklem yok değil mi arkadaşlar? Peki.
Yüklemin türü denildiği zaman arkadaşlar bizim aklımıza isim ve fiil e, neyi gelecek kıymetli arkadaşlarım? Cümlesi gelecek. Yani yüklemimiz isim mi fiil mi? Bu bizim için nedir arkadaşlarım? Çok önemli bir durum. Peki baktığımız zaman şurada fiil cümlesi diyor arkadaşlar. Fiil yüklemi fiil olan cümle diyeceğiz kısacası. Ama haber veya dilek kipiyle çekimlenmiş olabilir. Yani fiil, yüklem fiil olabilir. Burada bir problem yok. Artı fiil çekim eki gelebilir. Buna da dikkat edelim. Fiil çekim eki arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir husus kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demek ki yüklemimiz fiil olacak. Yani fiil e, çekim eki olması gerekiyor. Yani bunu gördüğümüz zaman fiil olma özelliği gitmiyor ki. Yani mesela fiil artı dili geçmiş zaman arkadaşlar. Burada e, fiil olma özelliğine bir e, yan etkisi yok. O zaman fiil cümlesi, fiil cümlesi oldu, fiil cümlesi oldu, fiil cümlesi oldu, fiil cümlesi oldu, fiil cümlesi olmuş oldu kıymetli arkadaşlar. O halde devam ediyoruz. Burada isim cümlesi var. İsim cümlesi yüklemi isim isim soylu sözcük olacak arkadaşlar. Fiil olmayacak. Peki geldik doktormuş, ek fiil var görüyorsunuz. Ek fiil isim soylu bir sözcüğü ne yapmış? Burada yüklem yapmış. Arkadaşlar isim cümlesi diyorum ben buraya. Yine isim diyorum, yine isim diyorum, yine isim diyorum. İsim soylu. İsim soylu arkadaşlar, isim soylu. Yani mesela iki yataklı baktığınız zaman aslında nedir burası? Sıfat tamlaması olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Buraya baktığınızda aşağıdaki dizelerden hangisi fiil cümlesi değildir diyor. Dağılmış ifadesi fiil cümlesidir. E, gömüldü ifadesi fiil cümlesidir. Baktığınız zaman döküldü ifadesi fiil cümlesidir. Peki buraya bakıyorum. Çiçekledim ifadesi fiil cümlesidir. Arkadaşlar ufacıktır ifadesi burada isim cümlesi, isim soylu bir ifade olmuş oldu değerli arkadaşım. Şimdi buraya baktığınız zaman devamında şöyle bir hususa değineceğiz. Şimdi bu cümle türleri arkadaşlar her sene soru geliyor. Muhakkak soru geliyor. Bunu önemsemenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Burası önemli. Peki. Devam edelim. Geçiyoruz. Şimdi isim cümlesi fiilimsiler de niye? Çünkü arkadaşlar fiilden isim yapan ektir değerli arkadaşlar. Mesela olmak ifadesinde olmak fiil köküdür. Değerli arkadaşlar baktığınızda fiil kökü burası fiilden isim. Bakın artık isim yapıyor değil mi? O halde isim cümlesi, gösterdiğiniz isim cümlesi, dikkat etmesi isim cümlesi şeklinde karşımıza ne yapar? Çıkar. Peki.
Fiil cümlesi patladı ifadesi fiildir arkadaşım. Peki veriyor ifadesi yine fiildir değerli arkadaşım. Düzenleyecek ifadesi yine fiildir. Değerliymiş ifadesi yine isim. Peki hastır ifadesi yine isim olmuş oldu kıymetli arkadaşım. Peki eşleştirelim. Evet, fiiller uyuştu, uyuştu, uyuştu. Evet. Evet, bunlar da isim zaten yazdık yanlarına. Peki. Devam edelim. İsim cümlesi olanları e, işaretliyoruz. Demlerdeyiz. Evet, isim cümlesi kıymetli arkadaşım. Sakindi. Evet, isim cümlesi. Peki bulunuyor fiil arkadaşım. Fiil cümlesi, o zaman çarpı atıyoruz. Peki belirtiler fiil cümlesi arkadaşım. Peki burayı da bulduk. Sanatçı diyor. Bakıyorum, bakıyorum. Evet, isim cümlesi. Niçin? Çünkü arkadaşlar yüklemimiz isim. Peki diyor ki anlamına göre cümleler. Arkadaşlar burada bizim e, yüklemde belirtilen eylemin yargının yapılması ve yapılmakta oluyor anlamı çıkması gerekir. Olumsuzluk ekleri yani ma, me, maz, mes almaması gerekiyor arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edeceğiz. Yani mez, maz eklerini almaması gerekiyor. Hatta değil, yok, sız, siz, değil, yok, sız, siz. Bunları da ne yapmaması gerekiyor? Almaması gerekiyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Mesela burada olumlu bir anlam var, olumlu bir anlam var, olumlu anlam var, olumlu, olumlu, olumlu. Bu dediğim ekler veya kelime tarzındaki ifadeler yok. Olumsuz cümle yüklem yargının yapılmaması ne ifade edecek? Arkadaşlar olumsuzluk eki olan ma, me, maz, mez, değil, yok, sız, siz. Biraz önce bahsettiğim ifade. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. N N bağlacı bizim için önemli. Şimdi anlamca olumluluk, yapıcı olumluluk, anlamca olumsuzluk, yapıcı olumsuzluk ifadelerine bakacağız. Anlamsız, e, anlamadım ifadesi olumsuz bir cümle. Olumsuz bir cümle. Seyretme olumsuz bir cümle. Peki olumsuz bir cümle. Aramam ifadesi olumsuz bir cümle. Olumsuz bir cümle değille kullanılmış. Olumsuz bir cümle. Peki olumsuz bir cümle. Belirsiz yokmuş. Olumsuz bir cümle. Arkadaşlar. Ee, şimdi anlamca olumlu olanları işaretleyin diyor. Bir gece yandı. Arkadaşım mesela olumsuz bir e, dolaylı anlamı olabilir. Ama yanmak eyleminde dediğim ekler yoksa ma, me, maz, me, sı, siz, değil, yok ifadeler olmazsa biz onu olumlu kabul edeceğiz. Peki buraya bakıyoruz. Dağıtmış olumlu, kısaydı ifadesi olumlu. Düşünmez, maz, mez var olumsuz. Birlikteyiz olumlu. Yoktu ifadesi değil, yoksuz, siz. Mantıklıydı ifadesi olumlu. Bürümüş ifadesi aslında olumsuz bir anlam olsa da yanmak gibi. Ama olumsuzluk eklerini almadığı için olumlu kabul ediyoruz. Böyle sakindir, olumlu arkadaşlar. Yani bu ifadelerde biz ne arıyoruz? Değil, Yok, sız, siz, ma, mez, ma, me, maz, mez arıyoruz. Kıymetli arkadaşlar peki. Şimdi devam edeceğiz bu noktada. Şimdi diyor ki numaralanmış cümlelerin hangisi baktığınız zaman ne diyor? Olumlu diyor arkadaşlar. Şimdi burada bu sorumuza baktığımız zaman uzun zamandır diye başlayan sorumuzda kıymetli arkadaşım bakıyoruz ki hangisi olumsuzmuş? Anlamadım ifadesi diyor, olumsuz gitti. Peki buraya geldik, olmaması. İlk mameler her zaman nedir kıymetli arkadaşım? Olumsuzluk ekidir. Peki ben buraya bakıyorum. Üçüncü ifadede öncülde bulamadım. Dördüncü öncüle bakıyorum. İlgisiz sız siz var değerli arkadaşım. Sız siz olduğu için eliyorum. Peki beşinci ifadede yok ifadesi var. Demek ki buraya baktığımız zaman burada bir şey yok. Diğerlerinde ne varmış? Olumsuz iki. Demek cevabımız neresi? Ceyhan olmuş oldu. Şimdi kıymetli arkadaşlar buraya baktığınız zaman aşağıdaki hangisi anlam bakımından olumsuz bir cümledir ifadesi var. Burada olumsuz bir cümleye bakıyoruz. Diyor ki burada bir olumluluk var kıymetli arkadaşlar. En başındayım, olumluluk var. Çatladı ifadesi olumluluk var. Diyor ki size kaç kere söyledim. Ana fiilimiz bu. Bu işe gelmeyeceğini bu fiilimsi, yani yan yargı. Yani neymiş arkadaşlar? Yan yargı. Yan yargı ifadesiymiş. Dolayısıyla anlam ifadesi kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla burası ne oldu? Olumsuz bir ifade oldu. Fiilimsinin olumsuz oluşu bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Peki. Geldik buraya. Burada diyor ki cümlelerde yüklem olumsuz iki aldı aldı yapıcı o, olumlu halde cümlenin anlamında olumsuz olabilir arkadaşlar. Bunlara yapıcı anlamca diyoruz. Yapıcı olumlu, anlamcı olumsuz diyoruz. Dedem cep telefonundan ne anlar? Yani anlamaz, eksi koyuyorum. Yani anlamaz. Ne resimdeki adamı ne de kadını tanıyoruz. Tanımıyoruz. Eksi anlam koyuyoruz değerli arkadaşım. İnsanlara karşı hiç böyle davranılır mı? Davranılmaz. Yine olumsuz. Ben hiç böyle bir hata yapar mıyım? Yapmam. Yine olumsuz. Sanki ben onun söylediklerine inandım. İnanmadım. Sanki ile yapılıyor. Sen yemek yapmayı ne biliyorsun ki? Bilmezsin anlamında olumsuz kullanılıyor. Kimi cümlelerde de yüklem olumsuzluk eki aldığı, yani yapıcı olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumlu olur. Arkadaşlar bunlara da yapıcı olumsuz, anlamcı olumlu cümle diyoruz. Bak bu yolun oraya gittiğini bilmiyor değilim. Biliyorum. Peki ilimizde turistik nitelikli yerler yok değil, var. Elinizdeki eski değersiz değil, yani değerli. Sanki daha önce böyle sorunlar yaşamadık arkadaşım. Yaşadık. Onun sürekli hiç inanmaz mıyım? İnanırım. Sevmez miyim senin gibi bir arkadaşı? Severim. Demek ki arkadaşlarım buralar ne olmuş oldu? Olumlu ifadeler olmuş oldu.
Peki devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisinde hangisi biçimce olumlu, anlamına göre olumsuz? O halde biz ne yapmayacağız? Biçimce olumlu diyorsa yani bu yapıca demektir arkadaşlar. Yapıca ve biçimce aynı şey demektir. O zaman olumsuzluk e, eklerinin olmayacağı bir e, şık istiyoruz. Peki biçimce olumlu olacak çünkü anlamına göre olumsuz. Peki buraya bakıyoruz. Anlatacaksın. Bunlar olumlu gider mi hiç? Sığar mı? Yaptığınızı gördünüz mü? Gibi bir ifade var arkadaşlar. Buraya baktığımızda biz bu, bu tarz e, sorularımıza şöyle bakıyoruz değerli arkadaşlar. Mesela cevap verelim. Diyor ki hepinizin iyi bildiği olayı bize tekrar mı anlatacaksın? Evet, cevabımızda olumsuzluk bir durum yok. Bir düşün, bu kadar uzaktan oraya ses gider mi hiç? Gitmez. Bakın cevabımız bize ne yaptı arkadaşlar? Verince soruyu buldurdu. Sence bu kadar daha insan sığmaz, sığar mı? Sığmayabilir de diyebilirdik arkadaşlar. Mesela bu noktada baktığımız zaman e, diyor ki sence bu kadar davetli düğün salonuna sığar mı? Sığmayabilir veya sığar da diyebilir. Gösteride cambazın ne yaptığını gördünüz mü? Gördüm. Yani e, kesin bir cevap olmuyor C şıkkındaki gibi. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yani burada düğün salonu sığar mı? Evet, sığar da diyebilirdin. Sığmaz da diyebilirsin ama o kişiye bağlı. Ama C şıkkında bir düşün, bu kadar uzaktan oraya ses gider mi hiç? Kesinlikle herkesin vereceği cevap sığ gitmez olacaktı. Şimdi bu sorumuza bakıyoruz. Ben e, bu sorumuza diyor ki biçimce olumsuz anlamına göre olumlu bir cümle diyor arkadaşlar. Biçimce olumsuzluk eki arayacağız. Olumsuzluk eki, evet olumsuzluk eki var. Olumsuzluk eki var, olumsuzluk eki var, olumsuzluk eki var, olumsuzluk eki var. O zaman anlamlara bakacağız şimdi. Ben bu bilgisayar oyundan hiç anlamam. Bir şey yok. Yani anlarım gibi bir mana yok. Böyle güzel bir iş teklifi kabul edilmez mi hiç? Edilir. Bakın cevabımız olumlu. Demek ki cevabımızı bulmuş olduk kıymetli arkadaşlar. Okuma gözlüğünü koyduğu yeri hatırlayamadı. Gitti. Arızalı telefonu getirsek değiştirmez misiniz? Gitti. Anladığım kadarıyla sizin lokantanızda çocuk menüsü yok. Gitti. Dolayısıyla cevabımız neresi arkadaşlar? Cevabımız Bolu olmuş oldu. Soru cümlelerinde arkadaşlar soru anlamı olmalı ama çok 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 dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Yan cümleciye, yan cümleciye, yan cümleciye soru sorulursa, sorulursa sonuna, sonuna soru işareti gelmez. Sonuna soru işareti gelmez.
Tamam mı? Çok önemli. Yani soru ana cümlede olacak. Yani cümlede değil. Soru anlamı bildirecek. Soru yoluyla iletecek. Cümlede soru anlamı soru ekiyle veya arkadaşlar soru kelimeleriyle sağlanabilir. Peki. Devam ediyoruz kıymetli arkadaşlarımız. Burada baktığınızda diyor ki çay içer misiniz? Mı mi ile sormuş, mı mi ile sormuş. Kaçar, burada kaçar sormuş, nasıl da sormuş, ne zamanla sormuş. Demek ki her zaman mı mi kullanılmıyor. Arkadaşlar buraya baktığınızda diyor ki neden kendini bu kadar üzüyorsun? Niçin? Burada değerli arkadaşımız diyor ki ee, soru cümlesini buraya ben koyarım. Sen en çok neyden korkarsın soru cümlesi. Niçin böyle davrandınız? Aa, ben biraz önce söyledim. Fiilimsiye yönelik soru olursa, yani yan cümleye sorulursa, yan cümleye sorulursa kabul edemeyiz. Oraya soru işareti gelmez. Ne zaman diyor soru kelimemiz var. Acaba hangi söyledikleri doğru çıkacak? Yine soru kelimesi var. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş oldu kıymetli arkadaşım. Peki geçtik. Şimdi bazen de sözde soru, yani cevabı bilinen aslında ama yine de soru anlamı taşıyor. Dolayısıyla sözde soru cümlelerinde soru işareti kullanıyoruz. Yani soru işareti kullanırız arkadaşlar. Soru işareti önemli. Soru işareti kullanmak zorundayız. Peki hiç kalkınılabilir mi? Stres mi kalır? İnsan olduğunu bunların e, ifadelerine baktığınız zaman görmüş olursunuz. Sözde soru ifadeleri. Şimdi diyor ki soru cümlesi olarak kaçıncı sırada bulunuyorsunuz? Evet, buraya gelir. Bir soru sormuş. Yolcular niçin şoföre bu kadar kızdılar? Soru işareti gelir. Kimseye haber vermeden mi yola çıkmış? Bu noktada yine soru işareti mım ile sağlanmış gelir. Peki hangi koltukta oturacağınızı hangi ifadesi fiilimsiye yönelik olduğu için biz ne dedik biraz önce? Fiilimsi olduğu zaman kabul edemiyoruz. Peki beşinci ifadeye bakıyoruz. Nasıl taşımış ifadesi bu sona ne gelir? Soru işareti gelir arkadaşlar. Buraya daha önce neden gelmediğinizi yine fiilimsiye yönelik bir soru olursa fiilimsiye yönelik onu kabul etmiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii ki de. Evet, şimdi geçiyoruz kıymetli arkadaşım. Ünlem cümlesine geldik. Ünlem cümlesi de bizim için önemli. Sevinç, korku, şaşkınlık, kızgınlık birçok şey var. Ne ilginç bir resim bu. Ünlemimizi görüyorsunuz. Ne kadar karmaşık bir binaymış. Ne dün akşamki kasırga.
Yani şok e, yaşanabilir. Şok ifadelerinde, korku, acıma hislerinde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada e, ünlem cümlesi için e, ya ünlem kelimesi lazım ya da ünlemi hissettirecek ifadeyi bulamadım. E, burada da bulamadım. Arkadaşlar burada da bulamadım. Haydi ifadesi bir ünlem ifadesidir. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Haydi ifadesinden sonra şöyle olsaydı kitaplar ifadesi büyük başlayacaktı ama haydi denildiği için arkadaşlar bir nokta virgül konulursa devamı küçükle başlar ve sonuna ne konur? Ünlem işareti konur. Cevabımız Denizli'ydi. Edirne'de de göremedik. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Burada bize neyi sormuş? Ünlem. Bu ne güzel, ne güzel sürpriz böyle demiş. Evet, ünlem konur. Evet, burada bir şey bulamadım. Buraya bir nokta koysak sıkıntı olmaz herhalde. Peki üçüncü ifadeye bakıyorum. Sakın bir daha bana böyle konuşma. Nokta. Burada sevgili arkadaşlar e, ünleme ihtiyaç var. Sakın demiş. Buradaki sakın kelimesi ünlemi getirir. Peki çocuklar çığlık çığlığa bağırıyordu. Buraya nokta gelse olur. Peki devam ediyorum. Burada yok. Nasıl da büyüleyici. Daha değerlerle de hissettirilebilir arkadaşlar. Eşleştiriyoruz. Evet, geldik buraya. Şimdi bu ifadede yüklemin türü, yeri, anlamını sormuş. Arkadaşlar yoğun ifadesi isimse isim cümlesi diyoruz başta. İsim, isim cümlesi. Peki yüklemin yerine göre kurallı, kurallı. Peki anlamına göre arkadaşım olumsuzluk eki olmadığına göre olumlu cümle. Peki ikinciye bakıyorum arkadaşım, fiil cümlesi. Fiil cümlesi. Peki diyor ki yerine göre kurallı, kurallı. Peki diyor ki e, anlamına göre bakıyorum. Anlamına göre de bir sıkıntımız yok. Olumlu. Peki geçtim. Kıymetli arkadaşım. Ee, üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda fiil cümlesi yine arkadaşlar fiil. Peki sonda mı? Evet. Kurallı arkadaşım. Yani ne diyor buraya baktığımızda? Diyor ki sütun yükseliyor. Burada bir şey yok. Kurallı arkadaşlar, kurallı. Peki bir de değerli arkadaşım olumlu mu? Olumlu. İçerisinde olumsuzluk ifadeleri yok. Geldik buraya. Yaptığınız bilimsel çalışmanı ne kadar anlatamıyoruz diyor. Arkadaşlar anlatamıyoruz ifadesinde yüklemimiz dikkat edin sonda değil. O zaman ne diyoruz buraya? İlk önce bir fiil cümlesi dedik. Fiil cümlesi.
Fiil cümlesi arkadaşlar yüklem sonda değil, değil mi? Devrik oldu değerli arkadaşlar. Peki bir de olumsuzluk ifadesi var. O zaman bir de olumsuz cümle oldu. Peki. Bunları eşleştirelim. Evet, geçiyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar beşinci ifadedeyiz. İsim cümlesi, isim cümlesi, dikkat edin. İsim cümlesi. Ne yapmış kıymetli arkadaşım? Ee, kurallı mı? İsimi yazalım. İsim cümlesi. Kurallı. Kurallı cümle. Artı ne arkadaşlar? Olumsuz. Olumsuzluk ifadesi var. Yok ifadesinde. Peki devam ediyoruz. Buraya baktığımız zaman denize açılan yoku, yokuşlu sokakları demiş. Kıymetli arkadaşlarım buraya bakıyoruz. Ee, şehridir demiş isim cümlesi. Evet. Sıkıntı yok burada. İsim cümlesi yüklemimiz sonda değil. Devrik. Napoli demiş. Peki olumsuzluk ifadesi var mı? Hayır. Olumlu. Geçtik. Bir mülakattan doğru. Bir mülakatta doğru ve etkili şekilde soru sormak göründüğü kadar kolay değildir ifadesi. Değili kullanmış bu noktada. Ama isim cümlesi değildir ifadesinden dolayı isim cümlesi. Başka ne var arkadaşlar? Ee, sonda yüklemimiz kurallı. Kurallı cümle. Başka ne var arkadaşlar? Değil ifadesinden dolayı olumsuz. Evet, eşleştirelim. Geçiyoruz buraya. Buzullarda yaşayan diye başlamış. Bilinmiyor ifadesi. Arkadaşlar fiil mi? Evet, fiil. Peki sonda mı? Hayır, devrik. Peki ne var bir de? Bilinmiyor mame daralmış olumsuz cümle. Peki. Değerli arkadaşlar bugünkü dersimiz burada noktalanmış oldu kıymetli arkadaşlarım.